Hepinize merhaba dostlar. Muazzam bir duyuru var. BitLo borsası bizim izleyicilerimize özel yeni üyelik açan herkese 10 TL değerinde coin hediye ediyor. Kampanyanın tek şartı bakın şu: e-posta doğrulamayı yapmanız ve kimlik doğrulamayı geçmeniz. Zaten bu iki bilgiyi de herhangi diğer borsalarda da isteniyor. Haberiniz olsun. Açıklamalar kısmından kayıt linkine tıklayarak bu kampanyaya dahil olabilirsiniz. İkisini de tamamladıktan sonra otomatik olarak hesabınıza geçecek. Böylelikle kripto para dünyasına ilk adımınızı bitlo.com'da atarak bu hediyeden de yararlanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında kayıt linki var. Input Output CEO'su ve Cardano mucidi Charles Hoskinson son bir tweette piyasaların gerçeklikten bağlantısının koptuğunu iddia etti. En son fiyat düzeltmesinden sonra şaşkın göründüğünü belirtiyor. Evet dostlar, kripto para piyasası son 24 saatte düşüş yaşamaya halen daha devam etti. Şu anda Bitcoin 18.000 dolarlardan fiyatlanma görüyor. Ethereum'da bir %10'a yakınlık bir düşüş var. Diğer büyük kripto para birimleriyle birlikte ADA Coin'de %8'den fazla düştü. Token şu anda Binance borsasında 46 centten işlem görüyor. Bitcoin salı günü maalesef çökmeye başlamıştı, yani düşmeye. Haziran ortasından bu yana en düşük seviyesine de ulaştı. Ethereum merge yükseltmesine 2 haftadan kısa bir süre kaldı. Haberiniz olsun dostlarım. Üstün performans serisini sonlandırdı ADA Coin. Yine de keskin piyasa düzeltmesine rağmen ADA Coin'in CEO'su iyimser bir tavır takınıyor. Kripto para biriminin arkasındaki kişi Cardano için hiç bu kadar güçlü olmamıştı diyor. Cardano'nun en iyi günlerinin hala ileride olduğunu iddia ediyor. Hoskinson ayrıca kripto para birimi endüstrisindeki diğer projeleri de övdü. Mevcut fiyatların bunu yansıtmamasına rağmen birçoğunun sağlam olduğunu ekledi. Cardano kurucusu mevcut piyasa hareketinin temel olarak makro faktörler tarafından yönlendirildiğini işaret etti. ADA token'ı şu anda Vasil yükseltmesini uygulamanın eşiğinde olmasına rağmen düşüş eğilimini yenmek için mücadele ediyor. 22 Eylül'de yayınlanması beklenen Hard Fork blockchain'in performansını önemli ölçüde arttıracak. Salı günü Hoskinson farklı merkezi olmayan uygulamaları önemli ölçüde iyileştirmek ve yenilerini etkinleştirmeyi mümkün kılma konusunu Twitter üzerinden paylaştı. Dün her zamanki gibi ABD borsaları ve dünya çapındaki kripto piyasaları Fed'in mevcut şahin duruşunun garanti edildiğini gösteren güçlü ABD ekonomik verileriyle ilgili haberlere kötü tepki verdi. CNBC'nin dün bildirdiği gibi Tedarik Yönetimi Enstitüsü'nün Ağustos ayı imalat dışı PMI rakamı aydan aya yükselen 56.9 ile beklenenden daha iyi geldi. Bu Bitcoin'in 19.000 dolar seviyesinin altına düşmesine bir nevi sebep oldu. Altcoin'ler Bitcoin'in liderliğini takip ederek daha düşük fiyat seviyelerine düştü.
Diğer yandan ADA da %7.3'lük bir düşüş ile 46 sente kadar geriledi. Kripto para birimi son 24 saatte %7.3 düşse de son bir haftada %2.5 yükseliş yaşadı. Cardano'ya gelecek olan ve merakla beklenen vasil yükseltmesi için Hoskinson 22 Eylül tarihini verdi. Şimdi bu durum ADA'nın değerinin geçtiğimiz günlerde sıçrama yaşamasına sebep oldu. Hatta ADA piyasa değeriyle XRP'yi bir süreliğine geçmişti.